Şu an plaja doğru yürüyoruz. Kuzey Atlas Okyanusu'nun sahilini göreceğiz birazdan. Burası Kuzey Atlas Okyanusu'nda plaj. Norveç'in Farsund şehrindeyiz. Şu an Kuzey Atlas Okyanusu'na doğru giriyorum. Su çok güzel. Çok soğuk değil. Yine de tabii bir Akdeniz değil. Bakın suyun içine. Arkadaşlar, dikkatimi çeken şey suyun temizliği oldu. Bakın ne kadar güzel, berrak bir su. Kuzey Atlas Okyanusu.